Benim adım Ceren Fırat, 31 yaşındayım. Antalya'da iç mimarlık yapıyorum. Geçen Kurban Bayramı'nda 70 saatlik bir çalışma haftasının, önümdeki 3 büyük otel projesinin ve nakit kan kaybeden ailemizin sanat malzemeleri dükkanının stresiyle eve geldim. Babam yemek odasında bana dönüp bakmadı bile. "Akrilik tüp sayımı güncellemesini atladın," dedi. O sırada kız kardeşim Seda içeri süzüldü. Annem ve babamın hediyesi olan 90 bin Türk lirasılık, yaklaşık 3000 dolar bir spa tatilinden parlıyordu. Babam gülümsedi. "Yüz bakımı nasıldı prenses?" Patladım. Yani ben çalışırken o keyif çatıyor. Bu neden böyle? Babam gözlerime kilitlendi. "Senin görevin çalışmak. O hayatın tadını çıkarırken bu kadar basit. Beğenmiyorsan işte kapı orada." Sandalyemi geriye ittim. "Pekala, o zaman gidiyorum ve faturalarınızı kendiniz ödemeye başlarsınız. Bu da bu kadar basit. Bundan sonra ne olduğunu anlatmadan önce hangi şehirden okuduğunuzu yorumlarda belirtin. Bu hikaye size nerede dokunuyor bilmek isterim. Asıl fırtına o bayram sofrasından çok daha önce başlamıştı. Çocukluk ve favoritizm. Antalya'nın kale içindeki tozlu sanat mahallesinde büyürken kayırmacılık kelimesinin anlamını bile bilmeden zihnime kazınmıştı. 11 yaşımdayken Mimarlar Odası'nın düzenlediği Genç Tasarımcılar Yarışması'na katıldım. Yalnızca geri dönüştürülmüş malzemeler kullanarak bir sanat merkezi için ölçekli kat planları sunmuştum. Çalışmam bölge onur ödülü kazandı ve bir ay boyunca şehrin önemli bir sergi salonunda sergilendi. Sertifikayla eve koşmuştum, en azından bir aile fotoğrafı bekleyerek. Babam belgeye şöyle bir göz attı, mutfak tezgahına bıraktı ve "Güzel, şimdi akşam yemeğinden önce sulu boya defterlerinin stoğunu tamamla," dedi. 3 ay sonra o zamanlar 8 yaşında olan kardeşim Seda, resim dersinde kasap kağıdına parmak boyasıyla bir gün batımı karaladı. Öğretmen eseri anneme gönderdi, o da çerçeveletip dükkanın iki şubesine de kopyalarını astırdı. O gece en sevdiğimiz mekanda lahmacun yemek için arabaya doluştuğumuzda Seda çizim uygulamaları yüklü yepyeni bir tablet aldı. Bense heyecanımla dükkan personelinin dikkatini dağıttığım için fazladan angarya işler aldım. Angarya işler erkenden ikinci dilim oldu. 12 yaşımda okuldan önce akrilik tüpleri yerleştiriyor, akşam yemeğinden sonra paletlerdeki kurumuş boyaları kazıyor ve benden ağır çöp torbalarını sokağın arkasındaki konteynere taşıyordum. Babamın gerekçesi hiç değişmezdi. Seda sanatsal çalışmalarıyla meşgul. Bir fırçanın temizlenmesi gerektiğinde veya tuval sevkiyatı geldiğinde bu bana kalırdı. Dükkanın dış cephe duvarına rötuş yaparken bir yandan merdivende dengede durmayı öğrenmiştim. Hiçbir çocuğun ihtiyacı olmaması gereken beceriler. Seda'nın katkıları ise annemin lamine edip kartpostal olarak sattığı ara sıra yaptığı karalamalardan ibaretti. Müşteriler Seda'nın doğal yeteneğine hayran kalıyor, kartpostallardan üçer beşer alıyordu.
Ben kasayı izlerken kendi eskizlerim çekmecede tozlanıyordu. Odalarımız da aynı hikayeyi anlatıyordu. Evimiz ana dükkanın arkasındaydı. Ahşap zemini gıcırdayan alçak bir taş yapıydı. Odamızdan çıktığımızda babam eski depoyu benim alanıma çevirdi. Çatlak beton zemin, unutulmuş eskiz defterleri ve çıplak bir ampul. Seda ise çam ağaçlarına bakan büyük, kemerli pencereli üst kat köşe odayı kaptı. Annem buraya bir mimar çizim masası, raylı aydınlatma ve malzemelerini korumak için bir kilit taktırdı. Bana ise bir çekyat ve komodin niyetine bir süt kasası düştü. Çalışmak ve feda etmek. Hafta sonları kasada daha fazla saat demekti. 14 yaşımda hafta sonu kasiyerliğini tek başıma yürütmeye başladım. Bozuk para sayıyor, hassas fırçaları sarıyor, yağlı boyamı, sulu boyamı sonsuz sorularına cevap veriyordum. Bahşişler doğrudan okul harçlığı etiketli bir kavanoza gidiyordu. Babam müşterilerin önünde güvenilirliğimi övüyor, hemen ardından Seda'ya yeni kalemler alması için 3000 Türk lirası uzatıyordu. Seda o parayı bir hafta içinde kuruyan simli kalemlere harcıyordu. Bu döngü yağlı boya gibi sertleşti. Yıllık kaldırım satışını ben organize ettim, mağazanın yaya trafiğini ikiye katlayan vitrin tasarımları yaptım ve ikinci el bir dizüstü bilgisayarda kendi kendime envanter yazılımı kullanmayı öğrendim. Seda ise arada bir ilham almak için bir rafı yeniden düzenleyip sonra ortadan kaybolarak sahilde eskiz yapmaya gidiyordu. Akrabalar bile durumu fark etmişti. Hala Vildan bir keresinde "O kızın iki sol ayağı var ama ağzında gümüş kaşıkla doğmuş" diye mırıldanmıştı. Annem hemen susturmuştu onu. Liseye geldiğimizde dükkanın arka odası ikinci evim olmuştu. Daha fazla şövalye sığdırmak için düzeni yeniden tasarladım. Toptancılarla toplu indirimler için pazarlık yaptım ve tekrar eden müşteri sayısını %30 artıran bir sadakat programı oluşturdum. Babam buna iyi pratik adını verdi. Seda'nın karneleri matematikten zayıf notlarla doluydu. Ancak kara kalem portreleri sanat fuarında mavi kurdeleler kazanıyordu. Her galibiyet yeni bir aile yemeği demekti. Yeşil biberli Adana kebap, bowling ya da canı ne isterse. Mesajı erken içselleştirmiştim. Benim değerim ürettiklerimden geliyordu. Onunki ise hayal ettiklerinden. Kavanozum ağırlaştı ama omuzlarımdaki yük de arttı. Lise aramızdaki uçurumu artık görmezden gelemeyeceğim şekilde derinleştirdi. Hayalim Mimar Sinan veya İTÜ gibi iyi bir yerde iç mimarlık okumaktı. Harçlığımı ve masraflarımı karşılamak için lise programımı iki yarı zamanlı işle dengeledim. Öğleden sonraları, son dersten sonra şehrin lüks mekanlarında özel etkinliklere catering yapıyordum. Molalarda telefonumdan kat planlarını incelerken tepsilerde mezeleri dengeliyordum. Akşamları ise haftada 3 gece dükkanın siparişlerini teslim ediyordum. Bagajda çıngırdayan sprey boya ve astar kutularıyla Antalya'nın dar sokaklarında araç kullanıyordum. Kazandığım her kuruş, başvuru ücretlerine, portfolyo baskılarına ve her şeyi değiştireceğini umduğum kabul mektupları yığınına gidiyordu. Bu arada Seda derslerden minimum çabayla geçiyordu.
İtalya ve artan borç. Seda'nın lise 2. sınıfındayken annemle babam bir sürpriz duyurdu. Floransa, İtalya'da bir yıl resim eğitimi. Tüm masraflar karşılanacaktı, üstüne de Arnavut kaldırımlı sokaklarda dolaşması için parlak kırmızı bir scooter. Bunu sanatsal gelişimi için elzem olarak çerçevelediler. Kafamda maliyetini hesapladım. Okul ücreti, konaklama, uçak bileti, sigorta. Rakamların içimi yaktığını hissettim. Benim kendi üniversite depozitom bir yaz daha çift vardiya çalışmamı gerektiriyordu. Seda Avrupa'dan döndükten sonra geçici bir sergi alanı açma fikriyle dolup taşıyordu. Babam benim risk gördüğüm yerde potansiyel gördü. Evin tapusunu yeniden düzenleyerek, ipotek göstererek şehrin en iyi caddelerinden birinde 6 aylık bir yer kiraladılar. Özel aydınlatmalar ve ithal sergileme vitrinleriyle tam teçhizatlı bir galeriydi. Açılış gecesi kalabalıktı. Şaraplar yudumlanıyor ve Seda'nın soyut yağlı boyaları övülüyordu. Satışlar önce yavaşça geldi, sonra tamamen durdu. Tedarikçiler çerçeve ve tuval ödemelerini talep ediyordu. 6 ay sonra kapılar 600 bin Türk lirası zararla kapandı. Babam bunu öğrenme süreci diyerek omuz silkti. Vergi dönemi için dosyaları düzenlerken yeniden ipotek evraklarını buldum. Yeni aylık ödeme 20 bin Türk lirası artmıştı. Annem Seda'ya gerçek bir şans vermek için bu sermayeye ihtiyaçları olduğunu açıkladı. Benim kendi öğrenci kredilerimse zaten 900 bin Türk lirasına ulaşmış, faiz ödediğimden daha hızlı birikiyordu. Yine de serbest işlerimden her ay eve 45 bin Türk lirası göndermeye başladım. Artan ipotek ödemesine yardımcı oluyor, kendi borcumu da yavaşça eritiyordum. Üniversite kabullerim lise son sınıfta geldi. Burs kazansam da açık çok büyüktü. Mezuniyet törenime katılmak yerine bir sınıf arkadaşımın partisinde garsonluk yapıp pasta servisi yaptım. Babam bir mesaj attı. Sorumluluk sahibi olduğun için gurur duyuyorum. Seda ise mezuniyet sonrası tatilinden fırça emojileriyle fotoğraflar paylaşıyordu. Üniversitede sıkışık bir yurtta kalıyor, şafak sökene kadar eskiz yapıyor ve kredi için yerel firmalarda staj yapıyordum. Seda ise memlekette bir vakıf üniversitesine yazıldı. Ancak ilk çekilme tarihinden sonra derslerinin çoğunu bıraktı. Annem buna seçenekleri keşfetmek dedi. Dükkanın kârı çevrim içi rakipler fiyatları düşürdükçe azaldı. Ama babam Seda'nın en son planına, hiç prototipten öteye gidemeyen el boyaması eşarp serisine para akıtmaya devam etti. Benim bitirme tezim, terk edilmiş taş binalardan çıkan malzemelerle yapılan sürdürülebilir bir galeri yeniden tasarımıydı ve en iyi onur ödülünü aldı. Profesörler beni büyük firmalarla tanıştırdı. Onur derecesiyle toplam 1 milyon 350 bin TL borçla ve yıllık 1 milyon 560 bin TL brüt maaşla bir iş teklifiyle mezun oldum. Seda benim mezuniyetimi bir atölyede tanıştığı bir fotoğrafçıyla nişanlandığını duyurarak kutladı. Annem hemen partiyi dükkanda yapmayı teklif etti. Aylık transferler devam etti. Kendi birikim hesabım boş kalsa da bunu aile istikrarına yatırım yapmak olarak rasyonalize ettim.
Babamın e-postaları kısaldı. Hep Seda'nın düğün planlarıyla bitiyordu. Davetiye setini ücretsiz tasarladım. Dükkanın fazla stoğundan kağıt tedarik ettim. Tören, dengelemeye yardım ettiğim iş hesabına yazılan 450 bin Türk lirasına mal oldu. Şükran günü masası. Geçen Kurban Bayramı'nı hızlıca ilerleyelim. İçimdeki kırgınlık patlayıcı bir şeye dönüşmüştü. Bayram telaşı için ana showroom'u yeniden tasarlayarak sabahlara kadar çalışmıştım. Yeni modüler premium yağlı boya setleri sergileniyor, LED şeritler sınırlı sayıda pastelleri vurguluyor ve Kara Cuma kalabalığını kasada dar boğaz yapmadan idare edebilecek bir akış yaratıyordum. Üstüne üstlük, şehir dışındaki bir müşterinin 3 otel projesinin son çizimlerini tamamladım. Ege dokumalarını modern minimalizmle harmanlayan lobi konseptleri. Her revizyon e-postası sabahın 2.30'da gönderiliyordu. Duş alıp ailemin evine vardığımda yorgunluk gözlerimin ardında ağır basıyordu ama hindi kokusu, Türkiye'ye uyarlandığında kuzu kolu veya güveç umut vericiydi. Babam kapıda beni haşlanmış yumurta tabağıyla karşıladı. Geç kaldın, yeni akrilik sevkiyatı dün geldi. Hala envanter güncellemesi yok. Sesi, dükkan her şeyin önüne geçtiğinde hep taşıdığı keskin tondaydı. Cevap vermemek için kendimi zor tuttum ve annemin kristal kaselerde sosları düzenlediği yemek odasına yöneldim. Seda son moda bir şekilde geç geldi. Tasarım olduğunu bağıran camel rengi bir kabanla mutfaktan süzüldü. Parlak bir alışveriş çantasını tezgahın üzerine bıraktı ve tertemiz beyaz deriden bir çanta çıkardı. Sedona Spa, hafta sonumdan sonra anneyle babamın bana yaptığı sürprize bakın diye duyurdu. Bir kupa gibi havada tutarak. Spa, masajlar, yüz bakımları ve yogayla 90 bin Türk lirası tutmuştu. Erken doğum günü hediyesi olarak aile kredi kartından çekilmişti. Annem gülümsedi. Kız kardeşinin o büyük fenomen influencer anlaşmasını kapattıktan sonra iyi bir ödüle ihtiyacı vardı. Seda'nın anlaşması zar zor benzin parasını karşılayan yerel bir butik için ücretli bir paylaşımdı. Fasulye güveciyi, yeşil fasulye yemeği masaya koydum ve sözlerimi durduramadan yükseldiklerini hissettim. Şunu netleştirelim mi? Dedim. Şakaklarımdaki atmaya rağmen sesim sakindi. Ben tüm showroom'u yeniden tasarlıyorum, tedarikçi gecikmelerini yönetiyorum ve 6 haneli otel sözleşmelerini bitiriyorum. Seda ise fotoğraf paylaştığı için lüks bir çanta ve spa tatili alıyor, öyle mi? Babam çatalını bilerek bir güçle bıraktı. Senin görevin çalışmak, o hayatın tadını çıkarırken. Bu kadar basit. Beğenmiyorsan işte kapı orada. O da dondu. Annemin eli sos tenceresine giderken havada asılı kaldı. Seda şarap kadehinin arkasından sırıttı. İçimde bir şey kökünden koptu. Kapı o taraf mı? Diye cevapladım, sandalyemi taş duvarlarda yankılanan bir gürültüyle geri iterek. O zaman gidiyorum. Anahtarlarımı buzdolabının yanındaki askıdan kaptım. Annenin Seda'nın çocukluk sanat eserlerinin lamine edilmiş hala asılı olduğu aynı askıdan. Annemin sesi arkamdan çatladı. Ceren'im, canım otur, minnettarız sana. Gerçekten mi?
Gözlerim doldu. Ama annemin Seda sokağa çıkma yasağını aştığında kullandığı performatif gözyaşları gibi geldi. Seda gözlerini devirdi ve drama kraliçesi gibi bir şeyler mırıldandı. Babam dikildi, yüzü gerilmişti. Senin için yaptıklarımızdan sonra. Sözleri koridorda beni kovaladı ama ben çoktan ön kapıdaydım. Çam ağacından yapılmış kapı süsünden dökülen kozalakların üzerinde çizmelerim gıcırdadı. Soğuk Kasım havası yüzüme vurdu. Arabama bindim, motorun kükremesi annemin son yakarışını bastırdı. Ellerim direksiyonu bembeyaz olana kadar sıktı. Erkek arkadaşım Doruk Özmen'in şehrin güneyindeki öğrenci evine 20 dakikada gittim. 2 yıllık sevgilim Doruk kapıyı eşofmanlarla ve endişeyle açtı. Soru sormadı, beni içeri çekti, bir fincan ıhlamur uzattı ve konuşmaya hazır olana kadar sessizliğin oturmasına izin verdi. Masadaki yemek soğudu. Arkama bakmadım. Çöküş başlıyor. 2 gün sonra fırtına gerçekten başladı. Bankanın kredi takip departmanından bir e-postayla uyandım. Vadesi geçmiş ipotek ödemeleri 30 gün içinde yapılmazsa haciz işlemleri başlatılacağına dair resmi bir ihtar. Ekteki PDF, gecikme ücretleri dahil toplam 150 bin Türk lirasını aşan 3 taksitin kaçırıldığını detaylandırıyordu. Babam hiç bahsetmemişti ama Seda'nın başarısız galerisinin yeniden ipoteği bütçelerini iyice germişti. İhtarı yanıtlamadan kişisel klasörüme yönlendirdim. Ardından dükkanın muhasebe yazılımı erişimini dizüstü bilgisayarımdan engelledim. İlk haftanın sonunda dükkan, Antalya Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yıllık sanat programı sözleşmesini kaybetti. Bölge alım yetkilisi doğrudan beni aradı. Çünkü faturalandırmayı her zaman ben hallederdim. Gerekçesi, güncellenmiş sipariş formları ve stok kanıtı olmadan bahar dönemi için yenileme yapamayacaklarıydı. Bu anlaşma toplu sulu boya setleri ve şövalyelerden 360 bin Türk lirası değerindeydi. Babam, tedarik zinciri sorunlarını suçlayan bir sesli mesaj bıraktı. Ama asıl sorun masasında biriken ödenmemiş tedarikçi faturalarıydı. Seda'nın sosyal medya işleri neredeyse bir gecede kurudu. Yerel bir mum üreticisi için yaptığı son ücretli paylaşım 500'den az beğeni aldı ve marka planlanan işbirliğinden çekildi. Gelirsiz ve şehirdeki stüdyo dairesinin kirası gelince tasarım çantalarını kiralık SUV'sine doldurdu ve bodrum katına geri taşındı. Annem, Seda'nın eski yatağının temiz çarşaflarla hazırlandığı bir fotoğrafını kalp emojisiyle mesaj attı. Okundu bile yapmadım. Telefon aramaları aynı öğleden sonra başladı ve haftalarca durmadı. Arama kaydıma göre toplam 47 tane. Babamın ilk sesli mesajı sabah 8.30'da geldi. Çekip gitmenin bir şey düzelteceğini mi sanıyorsun? Hemen buraya gel ve her şeyi kaybetmeden önce defterleri düzelt. Sesi her cümleyle yükseliyor ve ahizeyi çarpmasıyla bitiyordu. Annem bir saat sonra aradı. Mesajı daha yumuşaktı ama suçluluk duygusu doluydu. Belim yine ağrıyor. Sensiz ağır sevkiyat kutularını kaldıramıyorum. Lütfen ara. Seda akşama kadar bekledi. Abla işler sıkışık ama aklımda yeni bir boyama ve içki idi gecesi fikri var. Mekan ve malzemeler için 30 bin Türk lirası gerekiyor. Sen rakamlarla iyisindir.
Havale et de işler açılınca faiziyle öderim. Sesli notu sildim ve numarasını geçici olarak engelledim. Doruk, mutfağında makarna pişirirken bildirimlerin biriktiğini izledi. Telefonumu sessize almamı önerdi ama bacağımda inatçı bir baş ağrısı gibi titreşimini hissetmek için titreşimi ayarlı tuttum. Babam mesajlara geçti. Vadesi geçmiş elektrik faturalarının ekran görüntülerini, boş kasa çekmecesinin fotoğrafını gönderdi. Annem, yaşlanan ebeveynlerini terk eden yetişkin çocuklarla ilgili makalelerin linklerini gönderdi. Seda bu sefer Doruk'un telefonunu denedi. Aile yatırımcıları ve benim abarttığım hakkında rahat bir mesaj bıraktı. 3 hafta sonra dükkanın ana tedarikçisi onları kredili satıştan çıkardı. 270 bin Türk lirasılık bakiyesi temizlenene kadar artık malzeme, tuval ve boya sevkiyatı yoktu. Babam kısa vadeli kredi için bankayı aradı ve galeri fiyaskosundan sonra kredi puanı 600'ün altına düştüğü için reddedildi. Bir sesli mesaj daha bıraktı. Bu sefer daha sessizdi. Dükkan senin çizelgelerin sayesinde ayakta kalıyordu. Gel de bunu düzelt. Annem beli için doktor randevusu aldı. Kanıt olarak bana onayını mesaj attı. Teşhis. Dejeneratif disk hastalığı, fizik tedavi ile yönetilebilir ancak sigorta katılım paylarını karşılayacak parası yoktu. Seda Bodrum'dan bir hikaye paylaştı. Filtrelenmiş ışık, boya sıçramış tulumlar ve temellere dönüş başlığı. Eski lise arkadaşları yorumlarda dükkanın eleman alıp almadığını soruyordu. Akşamları Doruk'la kendi mali durumumu gözden geçiriyordum. Acil durum fonu sağlam, otel projeleri yolunda. Benim sessizliğim her tartışmadan daha yüksek sesle konuşuyordu. Hala Vildan'ın ziyareti. Bir aylık sessizliğin ardından Hala Vildan haber vermeden çıka geldi. Şehrin dışından kiraladığı araçla sabahın ortasında kapımı çaldığında kiralamanın anahtarları hala elindeydi. Annemin kendisinden 5 yaş büyük ablası olan Hala Vildan, Maliye Bakanlığı başlıklı kalın bir zarf taşıyordu. Mutfağımın masasına kahvelerle oturduk ve o hiçbir giriş yapmadan belgeleri ahşap zemine doğru itti. İhtar, 3 yıl önceki galeri girişiminden kaynaklanan 1 milyon 500 bin Türk lirasılık bir eksikliği detaylandırıyordu. Babam, çerçeveleme malzemeleri, mekan kiraları ve pazarlama için şişirilmiş indirimler talep etmiş, gelire dönüşmeyen iş giderleri göstermişti. Denetim, bildirilen zararlar ile fiili banka mevduatları arasındaki tutarsızlıkları işaretlemiş, faiz artı cezaları tetiklemişti. Hala Vildan, annemin eski vergi beyannamelerinde kendisini ikinci bir iletişim kişisi olarak listelediği için bir kopya aldığını açıkladı. Batıyorlar, dedi son sayfaya vurarak. Banka hesap özetleri, ipoteğin dükkan gelirinin %80'ini yediğini gösteriyordu. Senin aylık transferlerin olmadan iflasa 2 ödeme kalmış. O öğleden sonra babam haftalardır ilk kez dükkanın sabit hattından aradı. Sesi hoparlörden çatladı. Vildan bize seni gördüğünü söyledi. Para istemiyoruz. Sadece bir ay geri gel. Defterleri düzelt. Bizi vergi sezonundan geçir. Tuttuğumuz muhasebeci her şeyi berbat etti. Annem hoparlöre katıldı. Nefesi kesikti. Teyzen de geçici olduğunu kabul ediyor. Nakit akışı düzelince sana danışmanlık ücreti ödeyeceğiz.
Seda arka plandan benim haftada birkaç saat uzaktan çalışabileceğimi öne sürerek araya girdi. Yakarışları her biri bir öncekini örten, üst üste binmiş fırça darbeleri gibiydi. Sözleri bitene kadar dinledim. Sonra telefonu basitçe hayır diyerek kapattım. Doruk, kollarını kavuşturmuş bir şekilde kapı aralığından izledi. Hat kesilene kadar hiçbir şey söylemedi. O akşam profesyonel hesabımdan bir e-posta taslağı hazırladım. Konu, mali ayrılık resmi bildirimi. İçerik, tüm parasal desteğin sonlandırılması, ortak hesaplara erişimin iptali ve iş konularıyla ilgili daha fazla iletişim kurulmaması talebini özetliyordu. Referans için banka ihtarının bir PDF'ini ekledim ve babam, annem ve dükkanın genel gelen kutusuna gönderdim. Seda, sulu boya teknikleri için yeni bir çevrim içi kursta ortaklık kurmak hakkında bir sesli mesaj bırakarak Doruk'un numarasını tekrar denedi. Doruk, paket yemeğimizi yerken mesajı hoparlörde oynattı, sonra cevapsız sildi. Hala Vildan akşam yemeği için kaldı. Annemin 80'lerdeki başarısız el sanatları fuarı denemeleri hakkında hikayeler paylaştı. Benim çok iyi tanıdığım kalıplar. Oteline gitmeden önce bana sıkıca sarıldı. Sen ailenin ATM'si değilsin. Onlar bir yolunu bulacaklar ya da bulamayacaklar. Onu asansöre kadar yolcu ettim. Zarfı koltuğumun altında bir kanıt gibi saklıyordum. Ertesi sabah telefon planımı yeni bir numaraya geçirdim. Sadece iş kontaklarını yönlendiriyordum. Babamın son mesajı geçişten önce geldi. Boş fatura çekmecesinin fotoğrafı ve başlık, bu senin suçun. Konuşmayı engelledim ve eski sim kartı kapattım. Huzur katmanlar halinde çöktü. Önce sessiz bildirimler, ardından yaklaşan otel teslim tarihlerine odaklanmak için zihinsel alan. Final ve yeni başlangıç, 6 ay ilerleme ve kesinlik içinde geçti. Şehrin tarihi bölgesine 3 blok mesafede, yüksek taş tavanlı, köşesinde bir şöminesi olan ve 12 milyon 750 bin Türk lirasılık bütçeme uygun iki yatak odalı bir daire aldım. Lüks tatil köyü sözleşmesinden sonra firmam El Monte Sagrado ya da Antalya'daki lüks bir butik otel için tam iç mekan yeniden tasarımı projesini güvence altına aldı. 40 misafir süiti, el dokuması kilimler, yeni çam kirişler ve özel turkuaz işlemeli banyolar gerektiriyordu. Bu iş, yıllık maaşımı 2 milyon 760 bin Türk lirasına çıkardı. Doruk, son taşıma kutusunu indirmeme yardım etti. Sonra çıplak meşe zemine diz çöktü. Kendisinin eskizini yaptığı bir yüzük taktı. Tek bir Akdeniz turkuaz taşıyla beyaz altın. Babam ve annem sanat malzemeleri dükkanını şehir dışından gelen bölgesel bir franchise'a tasfiye etti. Alıcı, stoğ maliyetinin %60'ına devraldı ve bu, maliyenin hacizini temizlemeye ve maaş hacizi almaktan kaçınmaya yetti. Ücretlerden sonra ceplerinde 129 bin Türk lirası kaldı. Raylı sistemin yakınında 25 bin Türk lirasılık kiranın limitli olduğu 75 metrekarelik tek yatak odalı bir daireye taşındılar. 62 yaşındaki babam gece vardiyasında kargo şirketinde, örneğin Aras Kargo veya Yurtiçi Kargo çalışmaya başladı.
Akşam 10'dan sabah 6'ya kadar paket tarama ve yükleme işi, saatte 64 lira 50 kuruşa. Dükkanın hiç sunmadığı sağlık sigortası 90 gün sonra başladı. Annem her cumartesi ve pazar günü sahil yolunda bir seyyar satış izni aldı. Taş duvara katlanır bir şövale dayadı ve taş yapı kapı girişleri ile kırmızı biber kurdelelerinin 8x10 sulu boya resimlerini sergiledi. Turist trafiği iyi hafta sonlarında 1800 TL ila 3600 TL getirdi. Market alışverişi ve ara sıra reçete katılım payı için yeterliydi. İlk 1500 Türk lirasının fotoğrafını mesaj attı ama mesaj teslim edilemedi. Seda büyük bir hobi markette, örneğin tuhafiye sanat malzemeleri veya Koçtaş benzeri, saatte 40 TL'den kasiyer olarak işe girdi. 2 ay tam katılımdan sonra çerçeveleme yöneticisi onu özel siparişlere, paspartu ölçmeye ve spor hatıraları için gölge kutularını monte etmeye yönlendirdi. Çalışan indirimi akrilik levhalardan ve önceden kesilmiş paspartulardan %15 indirim sağlıyor, kişisel projelerle deney yapmasına izin veriyordu. Kapanıştan sonra kendi maaşından ödeyerek şehirdeki bir meslek yüksekokulu'nda bir akşam dersine kaydoldu. Instagram'ı, cam kesme, özel tonları karıştırma, hataları anlatma gibi filtresiz kamera arkası kliplere dönüştü. Takipçi sayısı filtrelenmemiş emeğe çekilerek 3000'in üzerine çıktı. Kalan her bağı kopardım. Aile ortak dosyasını sildim, dükkanın tedarikçi portalından kendimi çıkardım ve PTT'deki posta adresimi değiştirdim. Son iletişim iadeli taahhütlü postayla gönderildi. Firmamın antetli kağıdına tek bir sayfa yazdım. Sevgi tek yönlü bir emek değildir. Size büyümeyi diliyorum ama uzaktan. Bu kalıcıdır. Yeşil kart 3 gün sonra annem tarafından imzalanmış olarak geri geldi. Onu dosyaya koydum ve bir daha hiç bakmadım. Doruk'la yeni balkonumuzda bir ev partisi verdik. Dizili ışıklar, biberli etli güveç ve otelden gelen meslektaşlarım yerel köpüklü şaraplarla kadeh kaldırdı. Portföyüm artık şehir dışındaki ticari lobileri ve bir butik oteli içeriyordu. Acil durum transferlerinin yerini seyahat planları aldı. İlkbaharda Bodrum, sonraki kış Portekiz. Tedarikçi faturalarıyla tüketilen zihinsel bant genişliği artık konsept panolarına ve malzeme örneklerine odaklanıyordu. Bazı kapılar koca dünyaları açmak için kapanır. Onları terk etmedim. Hatalarının bedelini ödemeyi bıraktım. Babam depo lambaları altında dakikliği öğreniyor. Annem kendi fırça darbelerinde pazar değerini keşfediyor. Seda her hassas kesimde yetkinlik inşa ediyor. Sonuçlar hoşgörünün asla öğretemeyeceği şeyi öğretiyor. Bu hikayenin sonuna kadar benimle kaldığınız için teşekkür ederim. Eğer size dokunduysa düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. O Kurban Bayramı masasında siz ne yapardınız? Sizin fikriniz önemli.